eloBoost normal bir League of Legends oyuncusunun bulunduğu ligin üst lige çıkartma olayıdır. Yani bir oyuncu geliyor, Elo Boost'u yapan kişiye gidiyor. Benim ligim şu, şu lige çıkartır mısın diyor. Oyuncu alıyor, o lige çıkartıyor, geri veriyor hesabı. Yani bu hesap paylaşımına da giriyor aynı zamanda. Çünkü o oyuncunun X oyuncusunun hesabından Y oyuncusu giriyor. O yüzden hesap paylaşımına giriyor ve buna da eloBoost deniyor. İnkar etmeyeceğim, bunu yaptım. Ama yapmamın sebebini de yazdım orada. Bunu yapıyoruz çünkü bu sezon hani LCS'in hazırlığı olarak nitelendiriliyor. Fakat LCS kuralları uygulanıyor. Yani kurallarla söylenen lig tamamen farklı bana göre. Ve verilen miktar, oyunculara verilen miktar. Yani bugün bir profesyonel oyuncu Türkiye'de bu oyuna yüklü bir miktarda zaman ayırması gerekiyor. Bu oyunu iyi bir şekilde oynayabilmesi için, Şampiyonluk Ligi'nde iyi bir konuma gelebilmesi için. Büyük bir zamanını buna harcıyorsa bunun değerini, karşılığını almak zorunda bence. Böyle düşünüyorum. Ben bu karşılığı alamayınca da farklı yollara başvurmak durumunda kalıyorum. Herkes varlıklı olacak diye de bir durum yok. Bu yüzden çoğu oyuncu gibi ben de bu duruma başvurdum. O zaman da demiştim, ilk ben banlandığım zaman çoğu oyuncu yapıyor bunu. Eğer hepsini banlamaya kalksanız doğru düzgün oyuncu kalmaz demiştim. Yaklaşık 1,5 ay sonra 18 kişi daha banlandı. Onların da söyledikleri şeyler az çok aynı zaten. Ben banlananların çoğunu tanıyorum zaten. Hepsi benim arkadaşım. Onlar da aynı benim düşüncemde, benim fikir yapımda. Yani siz LCS yapısını Türkiye'ye getirmeye çalışıyorsanız bunun ücretini de vermek zorundasınız bence. Banlanma konusunda da yani banlanmak yerine oyuncuları korkutmak bence daha iyi bir politika olabilirdi Riot Games Türkiye adına. Nasıl? Şimdi banladılar. Hem oyuncu kaybettiler. Profesyonel oyuncu kaybettiler bayağı bir. Hem de Türkiye serverının yani kalitesini yükselttiklerini zannediyorlar ama hala düşük, daha da düşecek. Çünkü banlanan oyuncu bu işe yapmaya devam edecek. Yani bırakmayacak, sonuçta bilgisayar elinden almıyorsunuz. Sadece kendi hesabını turnuvalara yasaklıyorsunuz. Kendi hesabını banlıyorsunuz. Bu işi yapmaya devam edecek.
O yüzden hem oyuncu kaybediyor hem de server'ı daha da beter hale getirmiş oluyor. Bu yüzden şöyle bir politika izleyebilirdi. Oyuncuya gidip diyebilirdi, seni son ikazımız oluyor bu. Artık bundan sonra kesinlikle banlanacaksın. Eminim şunu bir oyuncuya deseler kesinlikle bırakırdı. Yani yapmazdı. Gidecekler diyecekler biz senin IP'lerine bakıyoruz. Gösterecekler IP loglarını da. Böyle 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 al kardeşim. O da bakacak. Gerçekten bakıyorlar bunlar benim IP'lerime diyecek. Niye yapsın ki? Yani aptal olması lazım. Niye böyle bir şey? Her profesyonel oyuncu o sahnede o oyunu oynamak ister.